Bu arazilerin hepsi bizim.
Oğlum senin yüzünden düştüm ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında dün Aslı Iğdır'a gitmek için yola çıkmıştı ve Kayahan onu beklemiyordu ve bu yüzden de Aslı köye gidince orada büyük bir kavga çıktı ve Gamze hemen Aslı'nın Iğdır'a gittiğini duyunca o da ilk otobüsle hemen Iğdır'ın yolunu tutmuştu ve Çiğdem Hanım zaten hasta yatağında hastaydı ve Aslı'nın geldiğini duyunca adeta hemen iyileşir gibi oldu. Hemen ayağa kalktı ve Aslı'ya sen ne yüzle buraya geldin? Hemen buradan defol git. Kayahan hemen Aslı'yı göndereceksin dedi. Aslı ise hüngür hüngür ağlamaya başlamıştı. Çünkü böyle karşılaşacağını bilmiyordu ve Kayahan onu orada sahip çıkar ve onu kovdurmaz diye düşünüyordu. Ama Kayahan hiçbir şey söylemedi. Çünkü içindeki aşk artık bitmişti ve Aslı'ya karşı herhangi bir şey şu ana kadar hissetmiyordu ve belki de Esra ile mesajlaşıyor, Esra ile konuşuyordu. Hatta belki de Esra ile evlenecekti bile. Çünkü Çiğdem Hanım ve Gamze sürekli onun Esra ile evlenmesini istiyordu. Ama Kayahan sadece Aslı'yı seviyor ve Aslı'yı düşünüyordu. Ama Aslı'nın zannettiği gibi her şey yolunda gitmedi ve Kayahan onu oradan kovmak zorunda kaldı. Aslı git, elinden kaza çıkacak. Buraya gelme, sen iki tane yumurtayı bile kıramıyorsun dedi. Aslı gözyaşlarının içinde ağladı. Nasıl? Ben orada stüdyoda kırdım işte. Ben normalde yumurta yemiyorum. Zaten yeseydim şimdiye kadar yumurta kırmasını öğrenirdim. Bu yüzden de yumurta yapmasını bilmiyorum. Ne olur beni affet Kayahan diye ağlamaya başladı. Ama Kayahan artık her yaptığın işi ağzına yüzüne bulaştırıyorsun. Böyle olmaz. Senin bu yaptığın kabul edilemez bir şey Aslı. Ne olur bizim köyümüzden git. Senin derdin parada, malda, mülkte. Ben biliyorum dedi. Aslı adeta hıçkıra hıçkıra ağlıyordu ve bavulunu indirmeden hemen bavulunu aldığı gibi hemen geri dönüş yoluna geçti ve İstanbul otobüsüne bindi. Aslı artık istenmiyordu ve Kayahan artık onu bitirdiğini iyice öğrenmişti ve artık bundan sonraki hayatında önüne bakacak, Kayahan'ı düşünmeyecekti. Belki de programa bile çıkmayacaktı. Bu şekilde düşünürken Aslı artık Kayahansız yapmanın dertlerini bir çaresini bulmak gerekiyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.